Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Uzman, jandarma uzman çavuş alımları ile alakalı bilgiler vereceğim bu videoda arkadaşlar. Ağustos'ta bu ilan gelmesini bekliyoruz. Hemen neden Ağustos'ta olduğunu da açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle geçen sene arkadaşlar 25 Ağustos'ta, yani 15 Ağustos 25 Ağustos arasında başvurular yapıldı ve bitmişti geçen sene Ağustos'ta. Ondan sonra yaklaşık bir 6 ay sonra 21 Ocak 31 Ocak arasında da ikinci alım olmuştu. Jandarma uzman 5000 kişi. Bunun hala işte atamaları yeni yapılıyor Kastamonu'ya falan. Bunlardan haberdarsınızdır zaten. Bu takvime baktığımız zaman Ağustos ayında bir alımda, yani 6 ayda bir jandarma uzman alımının devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Normal TSK'daki uzman alımları durduruldu. 3 sene alınmayacak dendi. Ama jandarmada hem uzman hem astsubay hem subay hem de sözleşmeli er alımları devam ediyor. Bunu zaten sürekli yeni bir gelişme olduğu zaman sizle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, ben bu sene 21-30 Ağustos arasında, 21 Ağustos 30 Ağustos arasında ilanın gelmesini bekliyorum. Ve bu yönde de size tavsiyeler vereceğim. Bu ilana kimler başvurabilir? Bunlara değineceğim ve eğitim süresi ve eğitimlerin nerede olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de ona göre hazırlık yapın. Öncelikle mezuniyet şartından başlayalım. Uzman erbaş olmak istiyorsanız arkadaşlar, jandarma uzman erbaş ya da bizim halk arasında jandarma uzman çavuş olarak başvuru yapmak istiyorsanız en az lise mezunu olmanız gerekiyor. Daha sonra askerlik yapmış veya yapıyor olmak. Yani bu ne demek? Askerde şu an askerlik yapan arkadaşlarımız da başvurabilir demek. Er olarak, er statüsünde olanlar sadece başvurabilir. Buradaki ayrıntı bu arkadaşlar. Askerlik yapmış ya da yapıyor olmak. Askerliğini yapmış olanlardan da 5 sene geçmemesi lazım. Atıyorum sen 2015'te terhis oldun. 2021'deyiz. 6 sene geçmiş, başvuru yapamazsın. 2018'de terhis oldun. 2021'deyiz. Kaç sene? 3 sene geçmiş, başvurabilirsin. 5 sene geçmemesi lazım. Arkadaşlar bunu da detaylı bir şekilde zaten araştırıp bulabilirsiniz. Askerlik yaparken uygun nitelik belgesi almış olmak. Bu da komutanlığa bağlı olarak. Komutana diyorsunuz ki ben uzman çavuşluk başvurusu yaptım.
Bana bir uygun nitelik belgesi verir misiniz? Komutan da diyor ki gel bakalım. İşte herhangi bir sağlık sıkıntın var mı falan filan. Belli bir prosedür var. En sonunda da sana uzman çavuş olur damgası vurulan bir belge veriliyor. O belgeyle birlikte başvurabilirsiniz. Yaş sınırına geldiğimiz zaman 27 yaş sınırı var arkadaşlar. 27 yaşını bitirmemiş olmak yaş sınırlarının bizim uzman çavuşluk için, jandarma uzman çavuşluk için. Askeri okullardan ilişiği kesilmemek. Daha önce, bu madde çok önemli, bakın dikkat edin. Daha önce subay, astsubay, bunlara parantez içinde yedek subay, yedek astsubay da dahil, uzman jandarma, uzman erbaş olarak görev yapmamış olmak. Arkadaşlar bakın dikkat edin, bu madde önemli. Ya askerliğinizi yedek subay, yedek astsubay yaptıysanız buna başvuramazsınız. Subay, astsubay olarak bitirdiyseniz ya da ne bileyim işte atıldıysanız başvuramazsınız. Daha önce uzman jandarmaysanız başvuramazsınız. Atıldıysanız tabi. Uzman erbaşsanız başvuramazsınız. Evet, sözleşmeli erler için yaş sınırı 29'a kadar çıkıyor. Sözleşmeli er oldukları için 29 yaşını geçmemek kaydıyla başvurabilirler. Hatta sözleşmeli er olarak beni şu an dinleyen arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Bir üst kademeye çıkmaya bakın ve bu ilanları kaçırmayın. Sözleşmeli erler için dediğim gibi 29 yaş sınırı var. Güvenlik soruşturmasında tabii ki de uygun çıkmanız lazım ve arşiv araştırması var. Arşiv araştırmasında da temiz çıkmanız lazım. Yine bu alımlarla alakalı boy kilo endeksinizin uygun olması lazım. Genel anlamda boy kilo endeksinizin 18 ila 27 arasında olması lazım. Bunu nasıl hesaplarsınız? İnternetten yazın boy kilo endeksi hesaplama diye. Orada kilonuzu boyunuzu yazın. 18 ila 27 arasındaysa uygunsunuzdur. 18'den aşağıysa çok zayıfsınız. 27'den yukarıdaysa obeziteye kadar, yani çok kilolusunuz. O yüzden olmaz arkadaşlar, kabul edilmez. Kamuya tazminatınız bulunmaması gerekiyor bu ilanlara başvurmak için. İşte suçlusunuzdur. İşte kamudan size bir tazminat davası açılır veya işte bir görev verilir, yapmazsınız falan. Bunlar tabii ki de bu ilanlara başvuramaz. Gelelim şimdi arkadaşlar eğitimin süresine. Eğitimler, jandarma uzman alımları eğitimleri 24 hafta sürer arkadaşlar. Yani yaklaşık 6 ay sürer. Bunu unutmayın.
Hemen kazandın, hemen ertesi gün başlayacak mısın? Hemen maaş başlayacak mı, işte maaş para lazım falan demeyin. İlanların hepsinin polis, jandarma, subay, asubay, uzman, sözleşmeler hepsinin bir eğitim süresi var. Ne kadar askerlik yaptıysanız önemli değil. Hepsi tekrar sıfırdan baştan size eğitim verir arkadaşlar. Uzman çavuşlukta da eğitim 24 hafta 6 aydır yani toplam. Eğitimler jandarma uzman çavuş eğitimleri Yeni Foça'da, Kırkağaç'ta, Safranbolu'da, Kastamonu'da ve Seferihisar'da olur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Görevinizde ya komando ya da asayiş olarak görevlendirilirsiniz. Komando olduğunuz zaman dağlarda, tepelerde terörist ararsınız. Asayiş olduğunuz zaman da arkadaşlar ilçelerde, ilçeye bağlı köylerde, karakollarda görev yaparsınız. İşte köyde bir kavga olur, ayırmaya gidersiniz. Suçlu olur, aramaya gidersiniz. Kayıp olur, aramaya gidersiniz. Bu tarz işlere siz bakacaksınız arkadaşlar. Şehrin dışındaki olaylar jandarmaya, şehrin içindeki olaylar polisle bağlıdır. Bunu unutmayın. Evet, 21 Ağustos 30 Ağustos arasında ilanın gelmesini bekliyorum. Son 2 seneye baktığımız zaman 2019'dan bu tarafa hep 15'ten 15 Ağustos 30 Ağustos arasında ilanlar gelmiş. Ben yine de bir hafta daha ileri attım ve 21 Ağustos 30 Ağustos arasında gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Kanalımda herhangi bir değişiklik olduğu zaman, yani bu haberle alakalı herhangi bir değişiklik olduğu zaman hemen paylaşacağım. İlan geldiği zaman hemen paylaşacağım son dakika haberi olarak. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu da beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sizin için bilgiler vermeye çalışıyorum. En doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar, konular aynı konular üzerinde gidebilir bazen bazı videolarımda. Atıyorum konumuz bekçilikle alakalıdır. Bekçilikle alakalı olduğu için tabii ki de videonun içinde daha önce çekmiş olduğum videoların içeriklerine benzer içerikler olacaktır. Çünkü konumuz değişmiyor. Konumuz aynı, şartlar aynı. O yüzden arkadaşlar bu konularda da anlayış göstermenizi istiyorum. Her videomda en az 5 madde olarak, yeni bilgileri bulabilirsiniz. Hep aynı bilgiler tarzında değil, yeni bilgileri yakalamaya çalışın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dikkat dinlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bilgiler devam edecek. Ufak bir hatırlatma tekrar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.